Nereye kayboldu lan bu? Dur, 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 dur. Geri gel. Gel geri. Orada. Gir şuraya. Gir, gir, gir. Sen arka tarafa bak. Her yeri arayın.
Maraşlı neredesin? Adamlar buldu beni.
Varmak üzereyim, dayan biraz daha.
Nasıl dayanayım? Silahları var.
Tamam kapat kapat, varmak üzereyim. Geldim hadi.
Pudra şekeri. Kaçma boşuna oğlum, senin sonun belli. İlhan Bey.
İlhan kardeş iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kim bunlar peki? Savaşın adamlar der herhalde.
Yok değil. Acar diye bir herifin oğlu.
Acar kim?
Uyuşturucu satıcısı. Savaşın ortağı gibi bir şey.
İlhan kardeş sen iyisin değil mi? Kafana bir darbe falan olmadı.
Sorma Maraşlı. İşler çok karıştı.
Sormuş farz et, anlat bakayım ne oldu?
Ne anlatayım be Maraşlı? Bu Ozan şerefsizliğiyle savaş işbirliği yapıp bitirdiler beni.
Mahur, Abi.
Durumu nasıl? Doktor nerede?
Bilmiyorum. Müdahale ediyorlar hala içeride.
Neredeydiniz? Nasıl oldu peki?
Firuzan böyle peş peşe sorular sorarak babamı iyileştiremezsin.
Allah'ım, Allah'ım ne olur Azize bir şey olmasın lütfen.
Biz mezarlıktaydık. Konuşuyorduk. Öyle birden yere yığıldı.
Tamam, tamam. Yalnız mı geldin sen? Maraşlı nerede?
Bilmiyorum, takip ediyordu o da ama gelmedi. Abi babama bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak, olmayacak. Merak etme sen. Babam güçlüdür.
Güçlüydü. Sayenizde zar zor nefes alıyor. El birliğiyle öldürdünüz onu.
Saçma sapan konuşma lütfen Firuzan.
Yalan mı? Kaç gündür bir nasılsınız diye bile sormadınız adama. Anca kavga gürültü. Her şeyden onu sorumlu tuttunuz. Alın işte şimdi de ölüyor.
Yeter artık Firuzan! İlhan'a haber verdin mi?
Hayır.
Tamam. Tamam.
Sen nasıl bir işe bulaştın böyle İlhan?
Bittim ben Maraşlı.
Tamam, tasa edecek bir şey yok. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Bu mu acı eden adamın oğlu?
Evet. Ne yapacaksın?
Sen gerisini bana bırak. Hadi atla arabanı hastaneye git.
Hastane mi? Ne oldu?
Ben sana hengameden söylemeyi unuttum. Aziz Bey biraz rahatsızlandı. Ama tasa edecek bir şey yok. Şu an hastanede müşahede altında. Sıkıntı yok.
İyi mi? Bak doğru söyle.
Sakin ol dedim ya. Sıkıntı yok. Hadi sen daha fazla bekle git. Halledeceğim ben buraları.
Tamam.
Bunun hesabını vereceksin biliyorsun değil mi? Benim kim olduğumu öğrendiğin zaman o kadar pişman olacaksın ki. Aa! Oğlum bittin sen, bittin. Seni var ya parça parça edeceğim.
Sen öyle kısa kes de bu uyuşturucuları nereye kaldırdınız onu söyle.
Lan! Aa!
Konuşacağım mı yoksa hayatına kulaksız mı devam etmek istersin?
Neredesin?
Yolda ufak bir aksilik oldu. Gelince anlatırım. Aziz Bey mi?
Bilmiyorum ki. Bekliyoruz, hala bir şey söylemediler.
Tasalanma tasalanma. Güçlü adamdır o, kaldırır.
İnşallah. Hadi gel, bekliyorum seni.
Hey orada görüşürüz o zaman.
Ne oldu bize abi böyle? Niye böyle olduk biz?
Felaketler hep böyledir zaten. Ansızın gelir üst üste. Hani geçmişte biriktirdiğin ne varsa çığ olup düşer üzerine. Ama hala hayattayız. Hala nefes alıyoruz, değil mi?
Hiç yarın olmayacak gibi hissediyorum ben artık.
Ben yıllardır öyle yaşıyorum. Ama hala yaşıyorum. Korkma. Geçecek hepsi. Geçecek.
Nasıl durumu?
Şu anki durumu gayet iyi. İki damara da stent taktık. Durumunu takip ediyoruz.
Oh çok şükür.
Hayati tehlikeyi atlattı mı yani?
Bakın bu tür durumlarda net bir şey söylemek oldukça zor. Ama önümüzdeki yirmi dört saat önemli elbette.
Peki ne zaman görebiliriz?
Kendine gelsin, odasını alalım, sonra bakarız.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oh be. Oh be.